Denizi geçtiğini gören düşmanın malından ganimet alır. Çünkü Beni İsrail denizi geçip Firavun, un malını ganimet olarak aldılar. Bir kimse denizin suyunun bir mahalleye girdiğini ve oranın halkına zarar verdiğini görse, o mahalleye sultan girer ve halk da sultan tarafından mal ve maişete nail olurlar. Denizde yıkandığını gören kimse günahlarından halas olur, padişah tarafından gelecek hüzün ve kederi zail olur. Denizi uzaktan görüp ona karışmadığını gören kimse arzu ettiği bir şeye yaklaşır. Denizden su içtiğini görenin ortağı varsa ondan ayrılır. Denize sidik ettiğini gören kimse hata ve günaha girer. Denizi uzaktan gören sıkıntı, fitneye bela görür. Bazı tabirciler demişlerdir ki, aha bu rüyayı gören belaya ve sıkıntılara girer. Denizin suyunun azaldığını, hatta kıyı ve kenarlarının susuz kaldığını görmek, halife tarafından o yere yahut hazineye gelecek belaya yahut o şehirlerde kıtlığın çıkacağına delalet eder. Deniz üzerinde ayakta durduğunu gören kimse, padişahtan ummadığı ve hatırına getirmediği bir şeye nail olur. Denizin suyunun azaldığını ve kıyı olarak kaldığını görse, sultan zayıflar ve denizin suyunun kuruduğu yerlerde sultan da saltanatını kaybeder ve insanlara hayır erişir. Hasta olan bir kimse, denizin, sultan veya sultan gibi birinin yanına gittiğini görse, hastalığı artar. Denizi sultanın yanına girip çıktığını görse, o kimse sultan tarafından mükafatlandırılır ve padişah tarafından gelecek üzüntü ve kederlerden kurtulur. Lisi. Kendisini denizin kenarında gören dalgıç ölür. Eğer hasta ise Allah ona şifa ihsan eder. Yahut padişah ve başkaları tarafından bir sıkıntısı varsa bundan Cenabı Hak halas eder. Bir kimse denizi bir baştan diğer bir başa yardığını görse, üzüntü ve kederi kalkar ve selamette olur. Denizin suyundan içtiğini görene hüzün ve keder isabet eder. Bahusus denizin suyu bulanık ve onun içerisinden çamur alırsa ve denizde yüzdüğünü gören kimse içinde bulunduğu bir işten çıkmaya çalışır. Bu işten çıkması için çekeceği zahmet, yüzmedeki çektiği zahmet kadar. Bu işin kolaylığı ise denizden sahile olan uzaklığı ve yakınlığı nispetindedir. Eğer yüzerek denizden çıkarsa o işin içinden de çıkar. Denizde yüzdüğünü ve batarak kaybolduğunu gören kimsenin ömrünün bitmesine ve helak olmasına delalet eder. Suyun kendisini örttüğünü ve orada öldüğünü gören kimse şehit olarak ölür. Çünkü denizde boğulan şehittir o.
Bazı tabirciler derler ki, ola bu rüyayı gören günahı çok olarak ölür. Denize dalıp su üzerine batıp çıktığını buna rağmen ölmediğini gören kimse dünya meşgalelerine dalar, bazen de o dünyanın nimetlerine nail olur ve bazı kere de masiyet ve günah işler. Mal arzusundan dolayı inci çıkarmak için denize daldığını gören, çıkardığı inci veya başka şey miktarı mala sahip olur. Denizden avucuyla su alıp deniz üzerinde bulunan bir gemiye koyduğunu ve onu doldurduğunu görenin uzun ömürlü bir çocuğu olur. Denizden su alıp içtiğini gören, içtiği su kadar padişah tarafından mala nail olur yahut aynı miktarda ilim ve irfana sahip olur. İçtiği su bulanık ise o kimseye korku isabet eder. Denizde yıkandığını ve abdest aldığını gören hasta ise Allah şifa verir, borçlu ise borcunu öder, sıkıntı varsa sıkıntısı kalkar, korktuğu şeylerden emin olur. Hapiste ise hapisten kurtarır ve hayra eğer. Denizde su üzerinde gezdiğini görse, hüsnü, niyet ve itikadının sağlam olduğuna delalet eder. Bazen de deniz rüyası, ızdırap veren ve helak eden bir fitneye delalet eder. Deniz, cehenneme dahi delalet eder. Bazen de bir kimseyi deniz içerisinde görmek, eğer o kimse ölmüşse cehennemde olmasına alamettir. Eğer hasta ise hastalığı artar, denize battığını görse o hastalığından ölür. Bazı tabirciler, ola deniz üzerinde yürümesi, gizli bir şeyin aşikare çıkmasına, bazıları da ya tehlike ve tevekküle delalet eder, demişlerdir. Bazen de deniz görmek, çok düşünerek, sabır ve tahammül ile fikrini hile yaparak gizlemeye delalet eder. Rüyada Atlas Okyanusu'nu görmek, ömrünün kısalığına delalet ettiği gibi uzun ömürle alemi gaybi ve şehadete kavuşmaya da delalet eder. Deniz yolculuğa, harbe ve elde edilecek hayvan ve mala da delalet eder. Denizin tatlısı mümin, acısı da kafirdir. Deniz bazı kere de gökten yağan yağmura delalet eder. Deniz, teşbih ve tahlile de delalet eder. Çünkü insan denizi görünce, Ya Subhanallah'ı der, Allah'ı tekbir ve tehlil eder. Deniz korkuya, bağırmaya ve maksadın geç hasıl olmasına, bazen üzüntü ve kederin gitmesine, bazen de ölümüne delalet eder. Çünkü denizde boğulan mal ve canlar helak olur. Ayrıca pisliklerden temizlenmeye de delalet eder. Bu rüya kafir için imana, günahkar için tevbeye ve yemine delalet eder. Çünkü Allah Teala denize yemin etmiştir. Yörük olan denize, Yu, Et-Tur suresi ayet 6. Buyurmuştur. Ana ve baba ile de tabir edilir. Kötü ahlaklı kadın ve erkeğe, hile, gayz ve gazap sahibi kimselere de delalet eder.
Bazen de hapse delalet ederler. Çünkü denizde hayvanat hapsedilmiştir özü. Bazen deniz, haddi ve nihayeti olmayan sanata, suru ve kalesi olmayan şehre, cemaati terk edip yalnız bayram namazlarında bulunmaya, şehvet ve arzusunun ve gönlünün istediği şeyleri yemekten kendisini men eden hastalığa delalet eder. Denizin güzel bir şekilde fazlalaştığını görse, o sırada insanların yağmura ihtiyaçları varsa yağmur yağar ve o yağmurdan faydalanırlar. Denizin taşıp dalgalarının birbirine vurduğunu gören kimse yolculuğunda korkuya ve şiddete düşer. Denize sidik ettiğini gören kimse günah işler. Bazen de deniz, dünyaya ve dünyanın garip hallerine delalet eder, arzuların gerçekleşmesine, mala, işe, sanata, bitimsiz ihtirasa, tehlikeli iş ve dünya münasebetlerine. Denize girmek, devlet yönetimine yakınlık peyda etmeye, denizin ortasında yatmak devlet hizmeti görmeye, deniz suyundan içmek mülke, uzun ömre ve kuvvete, ilim ve edep öğrenmeye, denizde yıkanmak günahlardan arınmaya, denizden su almak Allah Teala'dan gelecek ihsana, denizi uzaktan şöyle bir görmek sıkıntıya düşmeye, onu dolasıya seyretmek kalp huzuruna, denize işemek hatalı bir davranışta bulunmaya ve nimete nankörlük etmeye, denizi geçmek mal ve mülke, deniz suyunun azalması yahut çekilmesi devlet hazinesinin durumuna ve ekonomik zorluklara, denizin üzerinde suya batmadan durmak devletten gelecek bir iyiliğe, bulanık deniz suyunu tiksinerek içmek hüzün ve kedere, denizi baştan sona yarmak esenliğe ulaşmaya, denizde rahat bir şekilde yüzmek maddi ve manevi başarıya, denizde boğulmak şehit olmaya yahut günaha batmaya, denizin derinliklerine inip sonra çıktığını görmek dünya nimetlerine, onun derinliklerinden ince vesa çıkarmak rızka, denizden su avuçlayıp bir kaba yahut gemi, tekne vesaire içene koymak uzun ömürlü çocuğa, çalkantılı deniz cehenneme, ıstırap ve fitneye, denizde abdest almak yahut yıkanmak herkes için hayra ve güzel gelişmelere, okyanuslar zahiri ve batıni ilimlerde ilerlemeye, deniz zikrullah'a, tesbih ve tehlile, suyu tatlı ve berrak, hafif dalgalı deniz mümine, acı sulu, dalgalı ve kasvetli deniz kafire, deniz yemin etmeye, kafir için imana, günahkar için tövbeye, diyanet, rüyada deniz görülmesi ünlü rüya tabircilerine göre değişik şekillerde yorumlanmıştır. İmam-ı Nablusi'nin yorumuna göre rüyada deniz görülmesi, kuvvetli, cüsseli, adil ve merhametli bir devlet adamına, ticaret erbabı için mala, çırak için de ustasına yorumlanır. Bir kimsenin rüyasında deniz görmesi, o kimsenin arzu ettiği şeylere sahip olacağına, rüyasında denize girdiğini gören kimsenin, büyük bir devlet başkanı ile tanışacağına veya büyük bir mevkiye sahip olacağına delalet eder.
Kişinin rüyasında denizin kenarında oturduğunu veya yattığını görmesi, o kimsenin devlet hizmetine gireceğine, denizden su almak istediğini gören kimse, devletten bir şey isteyeceğine, rüyasında deniz suyunu bir kaba dolduğunu gören kimse, Allah tarafından mal ve mülke nail olacağına işaret eder. Kişinin rüyasında denizin suyunun çekildiğini ve dibinin göründüğünü görmesi, o memlekete bir felaketin geleceğine, kişinin rüyasında denizin üzerinde batmadan durduğunu görmesi, o kimsenin hiç beklemediği bir mevkiye getirileceğine yorumlar. Rüyanızda denizden yüzerek sahile çıktığınızı görmeniz, hasta iseniz iyileşeceğinize, fakir iseniz zenginleşeceğinize, keder ve sıkıntınız varsa feraha çıkacağınıza yorumlanır. Bir kimsenin rüyasında bulanık ve çamurlu denizde battığını görmesi, o kimsenin bir musibete maruz kalacağına, böyle bir denizde yüzmeye çalışmak, zor bir işi başarmaya, yüzerek gözden kaybolduğunun görülmesi, ölüme, kişinin rüyasında denizde boğularak öldüğünü görmesi, o kimsenin şehit olarak öleceğine işaret eder. Danyal, A.S.'ın yorumuna göre, rüyada deniz görülmesi mutlaka bir devlet büyüğü ile yorumlanır. Rüyada saf, sakin ve düzgün bir deniz görülmesi, adil bir başkana, denizin dalgalı ve çırpıntılı görülmesi, zalim bir başkana delalet eder. Kişinin rüyasında denizden su içtiğini görmesi, o kişinin devlet büyüklerinden hayır ve menfaat göreceğine, kişinin rüyasında bütün denizin suyunu içerek bitirdiğini görmesi, o kimsenin büyük bir mevkiye nail olacağına, hayır ve iyilik göreceğine yorumlanır. Rüyanızda denizin üzerinde gezdiğinizi görmeniz, yolculuğa çıkacağınıza, keder ve sıkıntıdan kurtulacağınıza, kişinin rüyasında kendisi ve gideceği yerin arasında denizin engel olduğunu görmesi, eğer yol... Nablusi, rüyada deniz görmek, kuvvetli, celadetli ve halkın kendisine muhtaç olduğu şefkatli, adaletli bir padişaha delalet eder. Tüccar için bu rüya, mala, işçi ve amele için ustasına delalet eder. Bir kimsenin rüyasında deniz görmesi, arzu ve isteğinin yerine gelmesine delalet eder. Denize girdiğini gören kimse, deniz gibi unvanı olan bir padişahın huzuruna girer. Denizin ortasında oturduğunu veya yattığını görse, o kimse melikin hizmetine girer ve o hizmetten kendini sakındırır. Çünkü sultanın kahr ve gazapından emin olmadığı gibi sudan da emin olunmaz. Denizin bütün suyunu içtiğini ve büyük bir melikin de kendisini gördüğünü görse, o kimse dünyaya malik ve ömrü uzun olur. Yahut melikin malının üçte birisine malik olur veya mülk cihetiyle sultanla arasında eşitlik olur. Deniz suyundan içip kandığını gören kimse mülke nail olarak zengin, uzun ömürlü ve kuvvetli olur. Denizden su almak istediğini gören kimse, almak istediği su miktarınca padişahın hizmetinde bulunmayı arzu eder ve o nispette buna muvaffak olur. Denizden su alıp bir kaba doldurduğunu gören kimse çok mal biriktirir.
Yahut Allah o kimseye öyle bir devlet verir ki, o devlet sayesinde denizden daha kuvvetli ve geniş bir mal yığardandı. Çünkü Allah'ın verdiği devlet, O'nun büyük lütuf ve ihsanıdır. Bazı tabirciler demişlerdir ki, ava denizden içilen su, içildiği miktarca ilim ve edep öğrenmektir.